Herkese selamlar, herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizin için Karekök Yayınları Soru Bankası'ndan güzel bir çarpanlara ayırma sorusu seçtim. Gerçekten hoş bir soru arkadaşlar. Sizin için faydalı olacağını düşünüyorum. Her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımı sizinle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar iki kare farkından bahsetmek istiyorum ama iki kare farkını direkt x kare eksi y kare eşittir x eksi y çarpı x artı y şeklinde vermeyeceğim. Şöyle yapacağım arkadaşlar. X üzeri 2m eksi y üzeri 2n'i biz nasıl ayırabiliyoruz? Ondan bahsedeceğim. Bunu da arkadaşlar kuvveti 2'ye bölerek ayırıyoruz. Yani x üzeri m eksi y üzeri n çarpı x üzeri m artı y üzeri n şeklinde ayırıyoruz. Yani buradan şunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Biz x eksi y'yi bile iki kare farkından ayırabiliyoruz. İki kare farkıyla açabiliyoruz. Çünkü bunun kuvvetinde ne var bakın 1 var. Burada da 1 var. 2'ye bölerek açıyorum. Yani x üzeri 1 bölü 2 eksi y üzeri 1 bölü 2 olacak. Bir sayının 1 bölü 2. kuvveti o sayının kökü demektir arkadaşlar. Yani bunu şu şekilde açacağım. Kök x eksi kök y çarpı kök x artı kök y şeklinde. Şimdi bu kuralı bilmem bu soruyu çözmem için yeterli olacak arkadaşlar. Hemen geçiyorum soruya. X kök x eksi 1000 kök x eşittir 900 olduğuna göre x eksi kök x ifadesinin kaça eşit olduğunu sormuş. Arkadaşlar şuradaki 999'u kullanmak istiyorum. O yüzden sol taraftaki 1000'i arkadaşlar 1 artı 999 diye parçalamak istiyorum. Yani soruyu şöyle düzenleyecek olursam x kök x eksi kök x eksi arkadaşlar. Bakın bir tane kök x'i buraya yazdım. Şimdi 999 tane kök x'i buraya yazdım. Eşittir 999 olmuş oldu. Şimdi şuradaki 999 kök x eşitliğin sağ tarafına atarsam arkadaşlar x kök x eksi kök x eşittir 999 artı 999 kök x elde etmiş olduk. Şimdi eşitliğin sol tarafında kök x parantezini aldım. Arkadaşlar ne geldi bakın x eksi 1 geldi. Eşitliğin sağ tarafında 999 parantezini aldım ve 1 artı kök x gelmiş oldu. Arkadaşlar x eksi 1'i iki kare farkından açacak olursak hemen şöyle yapıyorum. Kök x çarpımında x eksi 1'i iki kare farkından açınca arkadaşlar kök x eksi 1 çarpı kök x artı 1 elde etmiş olurum. O da eşittir 999 çarpımında 1 artı kök x olmuş oldu. 1 artı kök x'ler birbirini götürdü. Şuradaki kök x'i içeri dağıtırsam arkadaşlar kök x ile kök x'i çarptım, x elde etmiş oldum. Kök x ile 1'i çarptığım zaman da kök x elde etmiş oldum ki eşittir ne gelmiş oldu? 999 gelmiş oldu ki zaten benden ne istiyordu? Onu istiyordu. Gerçekten güzel bir soruydu arkadaşlar. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.